Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En necasetul ayniyetu En necasetul ayniyetu ve necasetul hükmiyetu konusuna geldik. Ayni necaset ve hükmü necaset. Ayni necaset demek yani cisim görülebilen e, bir e, cisim halinde olan, görülebilen bir cesede sahip olan, cisme sahip olan necaset. Bir de hani görülemeyen, hani elle tutulamayan ve böyle müşahede edilemeyen necaset. Bu ikisinden bahsedeceğiz. İşte aynı necaset mesela diyelim ki örneğin e, e, idrar, dışkı, kan, bunlar hani müşahede edilebilecek ve e, birer cisim, cisimdirler. Bunlara aynı necaset diyoruz. Bir de hükmü necaset var. Hükmü necaset de bunun tersi. Yani o ne, diyelim ki örneğin bir elbiseye diyelim ki idrar yapılmış. Sonra o elbisedeki o idrar kurumuş. E şimdi o eseri gözükmüyor. Yani e, o idrar orada gözükmüyor. İşte buna da hükmü necaset diyoruz. Her ikisinin de temizlenmesi gerekiyor. En necasetul ayniyetu. Ayni necaset. Bunun ne olduğunu açıklayacak. Sonra da burada ve necasetul hükmiyetu. Hükmü necasetin ne olduğunu açıklayacak. En necasetul ayniyetu hiye, o ayni necaset şudur. Kullu necasetin, ne kadar necis madde varsa, o leha ve o necis içinde eğer varsa cirmün yani cesedün bir cisim, cismi var ve müşahedun. Bir de görülebilen, hani müşahede edilebilen cesede sahip her türlü necaset ayni necasettir. Ev veyahut da leha sıfatun, leha o necaset için vardır. Bu da atıftır buradaki leha üzerine. Leha sıfatun, onun bir özelliği var. O necasetin bir özelliği var. Zahiratun ve açıktır, gözde görülür yani hissedilebiliyor. Farkına varabiliyorsun. Mesela min levnin, ya renginden farkına varıyorsun. Ve tevrihin ve kokusundan bellidir. İşte bu da aynı necaset konu, kısmına giriyor. Aynı necasete örnek olarak ne verebiliriz? Mesela kel gaiti, dışkı mesela, evil bevli, idrar, evil demi veya kan. Bunlar aynı necasete örnektirler. Ve necasetul hükmiyetu, hükmü necaset ise kullu necasetin, bütün necis maddeler ki ceffet kurumuş ve zehebe eseruha, ve o necasetin eseri e, gitmiş, ortadan kalkmış. Yani o necasetin hiçbir eseri ortada yok. Necaset kendisi kurumuş ve hiçbir eseri de kalmamışsa O velem yebqa kalmamış leha o necasetin eserun. Onun için hiçbir eser min levnin ev rihin. Renk ve koku olarak hiçbir eseri kalmamış. İşte böyle bir necasete hükmü necaset diyoruz. Peki buna örnek olarak ne verebiliriz? Ve zâlike bu hükmü necaset, bunun misali, bunun örneği mislü bevlin, o idrar mesela misali. O idrar ki asabe bulaşmış, sevben bir elbise bulaşmış, o sümme ceffe, sonra o idrar kurumuş. Kurumuş, o velem yazhar ve belirgin değil, lehu o elbise üzerinde belirgin değil, eserun herhangi bir eser de belirgin değil. Yani herhangi idrarın bir eseri de gözükmüyor. İşte böyle bir necasete buna hükmü necaset diyoruz. Evet. Şimdi de necaset e, üç kısma ayıracağız. En necasetul mugallazatu vel muhaffafatu bir de vel mutavassitatu olmak üzere necaseti üç kısma ayıracağız. Şimdi tek tek bunlardan bahsedelim. Mesela en necasetul mugallazatu, ağır necaset. Yani ağır necaset bu hangi necasettir? Köpek ve domuzun bulaştığı kab. İşte o kab e, o, o ağır necasettir. Köpek ve domuzun bulaştığı necaset, onların necaset, köpek ve domuzun necaseti bu ağır necasettir. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde yedi defa yıkanılmasını emrediyor. Bir de muhaffefe olan necaset var. Hafif olan necaset var. Bu da iki yaşından küçük e, ve anne sütünden başka herhangi böyle doyurucu gıda almamış. Böyle bir çocuk, erkek çocuk. Bu erkek çocuğun, işte bu yaşta olan erkek çocuğun onun idrarı da e, necaseti muhaffefedir. Sadece su serpilmesiyle temizleniyor. O yüzden Peygamberimize elbisesine e, idrar yapan bir küçücük e, çocuk, bebek, e, Peygamberimiz o, o onun idrarını yaptığı e, bölüme, elbisesine bulaştı o yere sadece suyu serpiyor. O yüzden suyu serpmekle temizleniyor. Bundan dolayı biz buna muhaffef necaset demişiz. Bir de mutavassite, orta derecede olan necaset var. İşte bu orta derece necaset, mugallaze ve muhaffefe dışında kalan bütün necasetler hepsi orta derece necasetlerdir. Yani kan, ondan sonra e, idrar, e, dışkı vesaire, bunlar hepsi orta derece necasetlerdir.
En necasetul mugallazatu. Bu hani ağır necaset e, hangisidir? Ve hiye o şudur. Necasetul kelbi vel hınziri, köpek ve domuzun necasetidir. Ve delilu tagliziha, bunun ağır necaset olduğunun delili ennehu, şöyle bir durum var. La yekfi, yeterli değil. Gasluha, onu yıkamak, bilmai, su ile yıkamak, gasluha, bu mugallaza necaseti yıkamak, bilmai, su ile yıkamak, merreten, sadece bir defa yıkamak yeterli değildir. Kebakin necaseti, bu diğer necisler gibi. Mesela mutavassıta necasetleri sadece bir defa yıkamak yeterli oluyor. Ama bu mugallaza necaseti bir defa yıkamak yeterli değildir. Bel bilakis labudde gereklidir. Min gasliha, yıkanması, e, min gasliha seb'a. Evet. Seb'a hareket yanlış atmış. Seb'a merratin, yedi defa yıkanması lazımdır. İhdahunne bit-turabi. O hunne, o yedi defanın bir tanesi de toprakla olacak. Yani toplam yedi defa, yedi yıkama olacak. O yedi yıkamadan bir tanesi de toprakla olacak. O bir tanesi ilk yıkamada olabilir, diğer yıkamada da olabilir, fark etmiyor. Kema merre fi hadisi, nasıl ki geçti fi hadisi vuluğul kelbi, hani köpeğin o hani e, herhangi bir birinizin kabına bulaştığı zaman yıkanması hadisi vardı ya, e, sayfa otuz sekizde, yani bir önceki dersimizde bahsetmiştik. E, şurada görmüştük. Tahuru inai ahadikum iza velaga fihil kelbu en yaghsilehu seb'a merratin ulahunne bit-turabi. Bazı rivayette demişti ki ihdahunne bil bethay, toprak. Bazı rivayette ilk yıkama toprakla olsun, bazı rivayette de herhangi bir tanesi de toprak olsa yeterlidir yani. O hadise de ifade edildiği gibi buna e, yedi defa yıkanması emredildiği için o yüzden buna mugallaze denilmiş. Tabi orada köpekten bahsedilmiş. Artı vakise aleyhi, yani alel kelbi, o kelb üzerine kıyas edilmiş. El hınzir, domuzla köpeğin üzerine kıyas edilmiş. Liyennehu, çünkü bu hınzir, yani bu domuz esve'u halen minhu, minhu minel kelbi, yani hal olarak, durum olarak e, daha kötüdür. E, domuz köpekten durum olarak daha kötüdür. Yani onun necasetli daha ağırdır yani. Evet. Böylelikle necaseti muhaffefe bitti. Sıra geldi, pardon, necaseti mugallaza bitti. Sıra geldi en necasetül muhaffefetu. Muhaffef olan, hafif olan necasete geldik.
Ve hiye, bu hafif olan necaset şudur. Bevlu sabiyi, bak sabi erkek çocuk demek. Erkek böyle bebeğin, erkek çocuğun idrarı. Ama şartları var. O erkek çocuk ki ellezî, o erkek çocuk ki lem ye'kul, yememiş, ille lebene. Sadece süt yemiş, yani süt içmiş. Başka herhangi bir şey yememiş. O velem yebluğ sinnuhu, ve yaşı ulaşmamış havleyni. Daha iki yaşına da ulaşmamış. Yani iki yaşından küçük ve anne sütünden başka herhangi sütten başka herhangi bir şey yememiş olan böyle bir erkek çocuğun idrarı hafif necasettir. Bunun hafif olduğunun delili ve delilu kevniha muhaffafeten, hafif oluşunun delili e, enneha, bu necaset, bu necaset muhaffefe yekfi, yeterlidir. Raşuha, ona serpmek bilmeyi. Ona su, su, suyla serpmek yeterlidir. Yani diyelim ki elbisenin şurasına iki yaşından küçük erkek bir çocuğun idrarı bulaştı. Sadece oraya böyle elinle su serpersin, e, orası temizlenmiş oluyor. Ama o su, o şöyle şöyle bir çizeyim mesela. Elbisenin şu kadarını mesela diyelim ki e, bulaştı bu e, çocuğun idrarı. Tümünü kapsayacak şekilde su serpersin. Bak bu tümünü kapsayacak şekilde ona su serpersin, temiz oluyor. Su serpmek yeterlidir. Bihaysu şöyle ki, nasıl su serpeceğiz? Şöyle. Ya'ummur raşu, o su serpmek kapsayacak cemi'a bütün mevdi'in necaseti. Necasetin bütün herini kapsayacak min gayri seyelanin. Min gayri seyelanin. Fakat akıtma olmadan, akma olmadan. Yani suyu oranın üzerine ak akıtmayacaksın. Sadece serpeceksin suyunu oranın üzerine. Buna dair delil ise Buhari'de geçen hadistir. Evet. E, hadisi şöyle e, okuyalım. Ravel Buhariyu ve Müslimun. İmam Buhari ve İmam Müslim bu hadisi gitmişler. Ve gayrime ve bunlar dışındakiler de bu hadisi gitmişler. Tabi Buhari'de diyor iki bin yirmi bir, halbuki baktım e, iki bin iki yüz e, pardon iki yüz e, iki yüz yirmi üç numaralı hadistir. Yani iki bin yirmi değil, iki yüz yirmi üç numaralı hadis, bu aynısı. Müslim'in doğru rakam vermiş, iki yüz seksen yedi numaralı hadis. E, kimden rivayet edilmiş bu hadis? An Ümmi Kays, Ümmi Kays'ten. Ümmi Kays kendisi binti Mihsen, Mihsen'in kızıdır. Radıyallahu teala anha, Cenab-ı Allah kendisinden razı olsun. E, enneha bu Ümmü Kays etet bi ibnin. Bir çocuk getiriyor. Böyle bir erkek, bak ibn erkek çocuk. İbnetün e, kız çocuk. İbnin erkek çocuk getiriyor. Leha e, kendi e, erkek çocuğunu, yani kendisinin olan e, kendi erkek çocuğunu getiriyor. Sagirin, sagirin. O erkek çocuğu da böyle küçüktür. Yani iki yaşından küçüktür. O lem ye'kulit ta'ame, Ve herhangi hani yemek de yememiş. Tabi e, anne sütünden başka böyle gıda tarzında herhangi bir şey yememiş. E, Eteci ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin yanına getiriyor. O febale, o küçük çocuk e, idrar yapıyor. Ala sevbihi ala sevbin nebi, yani e, Resulullah'ın elbisesi üzerine e, e, idrar yapıyor o küçük bebek. O feda'a, Peygamberimiz e, istiyor. Bimain, su istiyor. Su getirin diyor. Fenadahahu, nadaha Peygamberimiz serpiyor. Hu, o suyu serpiyor elbisesi üzerine. Velem yagsil, ve Peygamberimiz yıkamıyor. Hu, o elbisesini yıkamıyor. Nadahahu ey raşşehu demek. Ne demek? Yani raşşehu, yani serpti anlamında. Bihaytü şöyle serpti. Ammel mahalle, o, o mekanı hepsini kapsadı. Bilmai, suyla kapsadı. Ve gamarahu, ve su döktü. Ama biduni seyelanin. Akıt, akma olmadan su akmadı. Elbisenin üzerinden su akmadı. Sadece öyle serpme tarzında su döktü. Böylelikle hem mugallaza necaseti hem de muhaffefe necaseti okuduk, öğrenmiş olduk. Şimdi sıra geldi e, mutavassite olan e, necaset. Evet. En necasetul mütevassitetu. Orta derece olan necaset. Vehiye, zaten bu ikisi dışında kalandır. Vehiye, o necaset de şudur. Necasetu gayril kelbi vel khinziri. Köpek ve domuz dışındakilerin necaseti. Çünkü onların ikisi necaseti mugallaze sayılıyordu. Bir de ve gayri bevli sabiyyi. Bu küçük erkek çocuğun idrarı dışında. Çünkü o küçük erkek çocuğun idrarı o da necaseti muhaffef sayılıyordu. O yüzden bu ikisi hariç. Ellezi, o küçük çocuk ki lem yat'am illa lebene, sütten başka herhangi bir taam yememiş. Ve zâlike, işte bu şıklar dışında necaset-i mutavassitedir. Peki bu necaset-i mutavassite ne gibi? Ve zâlike, yani bu misalun necasetil mutavassiteti, orta derece necasete örnek mislü bevlil insani. İnsanoğlu mesela idrarı ve revthil hayvani, hayvanların mesela e, dışkısı ve demi mesela kan. Bütün bunlar hepsi orta derece necasettedirler. Ve sümmiyet mütevassiteten, sümmiyet bu necaset isimlenmiş, mütevassiteten orta derece e, necaset diye isimlenmiş. Li'enneha, çünkü bu necaset la tathuru bir reşi. Çünkü sadece su serpmekle temizlenmiyor. Ve la yecib ve gerekli de değil, vacip de değil. Fiha bu necasette, bu necasette mutavassitede de vacip değil. Tekrarul gasli, yıkamanın tekrar edilmesi gerekli değil, illaki zorunlu değildir bu. İzâ zalet aynuha bi gassetin vahidetin. İzâ ne zaman ki zalet giderilirse Aynuha, o necasetin aynı o maddesi, o necasetin o maddesi giderse bi gasletin vahidetin. Sadece bir yıkamayla giderilirse gerek yok artık yedi defa yıkamaya, o yıkamaları tekrar etmeye gerek yoktur. Yani bir defa yıkadın, temiz oldu, yeterdir, artık tekrar etmeye gerek yok yani. Tekrar etmek zorunlu değil. Vacip değil, zorunlu değil. İşte o yüzden buna mutavassit edilmiş. Bunun hakkında bir e, delil e, Buhari'de geçen bir hadis, Raval Buhari iki yüz on dört, bu numara doğru. An Enes radıyallahu ta'ala anhu kal, Hazreti Enes'ten bu hadisi rivayet etmiş. Hazreti Enes şöyle buyuruyor. Diyor kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam İzâ teberraze li hacetihi, defi hacet etmeye gittiğinde eteytuhu bimâin, ona getirirdim bimâin, su getirirdim. Feyagsilu bihi, onunla yık, e, yıkardı. Yagsilu yıkardı, bihi o suyla yıkardı. İşte bak yani burada bir defa e, yıkadı e, belirtmeye çalışıyor. Teberreze li hacetihi manası nedir? Yani teberreze hadise geçti. Yani ey haraca ilel berazi. Beraza çıkardı. Beraz ve huvel fedâ'u, bir e, hani geçt diyoruz ya, e, çöl, e, boş arazi. İşte oraya giderdi. Niye? Liyaqdiye hacetehu. Hacetini gidermek için, ihtiyacını gidermek için, lavabo ihtiyacını gidermek için, min bevlin ya o idrar ihtiyacını gidermek, ev gayeti ve dışkı ihtiyacını gidermek için. Ve ravel Buhari ve Müslim. Evet. Yine e, şöyle göstereyim. Ve ravel Buhari ve Müslimun. İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet etmişler. An Ali'in radıyallahu teala anhu, Hazreti Ali'den rivayet etmişler bu hadisi. Hazreti Ali kâle, Hazreti Ali diyor ki, diyor kuntu raculen mezzâen. Diyor ben mezzâ bir adamdım. Mezzâ yani bak diyecek kesiru hurucul mezi. Mezisi çok olan, hani bu zevk suyu var ya, e, meni değildir. Mezi ayrıdır, meni ayrıdır. Mezi e, böyle e, şehvet duy, duymadan ötürü hani o akan zevk suyuna diyoruz. Ve huve o mezi maun bir sudur. Asfaru bile biraz sarıya kaçıyor. Rakikun incedir. Yahrucu çıkar. Galiben çoğunlukla inde severani şehvet. Şehvet harekete geçtiğinde hani çıkan böyle e, yapışkan e, tarzı ve e, böyle hani e, şeffaf olan e, bir sudur. Ona zevk suyu diyoruz. O guslü gerektirmiyor. İşte ben o, bu hani mezze, mezisi çok akan bir adam idim. Festahyeytu, tabi haya ediyordum, utanıyordum. En esele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'a sormaya utanıyordum. Acaba bu mezi hani aktığı zaman gusül gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ne yapmam gerekir? Necis midir, değil midir? Bu konu hakkında Resulullah'a sormaktan utanıyordum.
O feemertul, ben emrettim el Mikdad bin Esved. Mikdad bin Esved'e diyor ben emrettim. Ben dedim ki hani sen git Resulullah'a sor. Ee, o feselehu, o da gitti Resulullah'a sordu. Fekale, Peygamberimiz dedi ki fihi el vudu. Bu mezi hakkında el vudu e, abdest vardır. Abdest alması gerekir. Yani abdesti bozuyor anlamında. Yani gusül gerektirmiyor. Ve li Müslim'in, ve Müslim'in rivayetinde şöyle diyor. Diyor yagsilu zekerahu. O zekerini yani e, avret yerini yıkayacak ve yetevaddau ve abdest alacak. İşte bak orasının o çıkan mezinin necis olduğunu ve yıkamak bir, bir kere yıkamak yeterlidir. Bak demiyor yedi defa yıkayacak. Bir yıkama yeterlidir. Eğer temizlenirse bir yıkama yeterlidir. Sonra da abdest alacak. Evet. Başka bir hadis daha da Varaval Buhari yüz elli beş numaralı hadis An Abdullah bin Mes'ud, Abdullah bin Mesud'dan rivayet ediyor. Radıyallahu anhu diyor kâle diyor Abdullah bin Mesud diyor diyor eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el gaite, Peygamberimiz e, hani gaite gait mekana geldi. Gait aslında fil asli e, o mekana verilen bir isimdir. Hani insan e, defi hacet için gittiği yeri var ya, o mekana verilen isimdir gait. Sonradan artık mecaz anlam olaraktan e, dışkı için kullanılıyor gait. Diyor Peygamber o gait olan yani o hani defi hacet e, yapma yerine git e, geldi. O feemer hani bana emretti en atiyehu, ona getireyim bi selaset ahcarin. Üç taş getirmemi emretti. Fevecettu hacereyni, ben de iki tane taş buldum. Veltemestu thalithe, üçüncü taşı aradım. Felem ecidhu, onu bulamadım. Feahaztu ravseten, bir tane dışkı aldım. Kurumuş böyle kuru bir dışkı aldım. Feeteytuhu, onu getirdim. Biha, feeteytuhu, Resulullah'a getirdim. Biha, o dışkıyı getirdim Resulullah'a. O feahaze, Peygamberimiz aldı el hacereyni. O getirdim iki tane taşı, buldum iki tane taşı, onları aldı. Ama ve elka ravsete, dışkıyı attı, onu yani kabul etmedi. Ve kâle dedi hâzâ riksun, bu rikstir yani riks yani necistir. Ve riks çünkü riks şudur, en necisü necistir. Peki revse ne demek er-revse? Ve revsetu revse şu demektir. Berazul hayvani, hayvanların dışkısı demektir. İşte bak fedellet hâzihil ahadîthu, bu zikrettiğimiz hadisler delalet etti ki ala necasetil eşyâil mezkureti, bu zikrettiğimiz şeylerin necis olduğuna delalet etti. Demek ki insanın idrarı, dışkısı, hayvanların idrarı, dışkısı, bunlar hepsi nedirler? Necaseti mütevassitedirler. Ve kise, ve kıyas edilmiş ma lem yuskar minha, zikredilmeyenler ala ma zükre, zikredilenlere kıyas edilmiş. Yani bu söylediğimiz hadislerde zikredilen necasetler Bunlar zaten zikredilmiş, bunlar necistir. Zikredilmeyenler ama necis olanlar, onlar da bu zikredilenlere kıyas edilerekten necis olduğu kararına varılmıştır. Evet. Keyfiyetü tathiri minen necasati. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.